Bayağı canını sıkacak bir şampiyon.
Çilekler yine geçen maç kompozisyona benzer bir kompozisyon kurdu. Crew için ise tamamen savaş başlatma odaklı beş seçim. Ama şimdi bu sefer bir farklılık var Çilekler. Şimdi üst koridora bir kule altı baskın izleyebiliriz. Elvin'in sıçrası var. Sancak kombosu var. Üzerine atıldı. Elvin şimdi sancak kombosu havaya savurdu. Kadir kuleden bir hasar da aldı. Sıçrıyor Kadir. Kadir düşmeyecek orada ve İlkan Mayhem'e gidiyor. Bu arada Mojito tekrardan alt koridora yakın. Darkseid'in sıçrası olmadığını biliyor. Darkseid gittiği yerde Mojito var. Sıçrayla, sıçrayla bu sefer onun yerine mıhladı. Şimdi Madness'a bırakacaklar o skoru. Üst tarafta da bir baskın var. Kadir Elvin'in üzerine gidiyor ama güzel bir sancak kombosu Elvin'den.
Artı altıncı olduğunu, seviye olduğunu.
Şimdi alt tarafa yine baskına geliyor Mojito. Darkseid ultisiyle Madness geri gitti ama tekrardan gelecek Moka. Mojito'nun gelmesine belki gerek bile yokmuş.
Bir de böyle abuk subuk giyinmiş bu ikisi, tamam mı? Şey, ee, Maokai ile Alistar. Zibidi zibidi giyinmişler geliyorlar e, gezgin çizmeleriyle. Farktan geliyor. O ışınlarını kullanmaması Elvin'in her şeyi değiştirdi.
Yalnız burada bir Alev Ejder'le cevap verecek Oyun for Crew. Madness zaten çok fazla mızrak biriktirmişti o dağ ejderi üzerinde. Mojito'nun çarpına bile gerek yok.
Yalnız şu zaten sürekli alt koridorda yan yana gördüğümüz için bu iki tane zibidi kostümü giymiş Maokai ve Alistar bayağı bayağı sinir bozucu değil mi ya?
Bir de Alistar'ın o çalını çalması da var derken Kadir ultisini kaçırdı orta koridorda. Neyhun'u hala kule altında istiyorlar. Neyhun'un arındırı var ama burada skor alan isim Tristana Darkseid oluyor. Karşında Kadir düştü. Mayhem orada bir de Madness almayı başardı. Kairos düşmek üzere, Afet'in Kairos üzerinde kullandı Elvin. Bu iyi bir seçim olmayabilir. Onu yerine muhlamayı başardı. Umut sersemletmeyi başardı. Hem Kairos hayatta tuttu hem de Elvin de aldı. Katliama gidiyor burada Çilekler. Ama ultisini açan Alistar'ı çok da fazla zorlamak istemediler. Şu anda üzerinde bayağı da bir altın olması lazım. Alt koridoru direkt olarak kuşatmaya gelip Neyhun üzerinde kullandığı ultisini Kadir bu skoru getirecek mi acaba?
O.
Neyhun hala hayatta ama son vuruşu Umut yapmayı başarıyor. Mojito'ya yaklaştı buraya. Mojito'nun üzerinde yüksek hasar var. Mojito geri çıkıyor. Sersemledi Mojito ama o da hayatta kalmayı başardı. Madness'ın şifası yetişti. Eşiği geçmesi, atlaması. Bu arada Madness çok riskli bir noktada minyon biçiyor. Yan taraftan Umut da geldi. Sersemlenen isim burada Moka ama şok patlaması yarı canını almayı başardı Madness'ın. Yakalanan Maokai'yi. Az önceki Maokai'den eser yok. Yok ettiler orada Umut ve Darkseid.
Bu sefer Kadir o kadar iyi bir oyun çıkarmıyor aslında.
Hı.
Ama Me- Mayhem'le Umut götürüyor işi.
Kadir Mojito'nun üzerine atıldı. Yine benzer bir senaryo. Ama bu sefer sıçrasını kullandı yalnız Kadir. Benim ultim var dedi, onun yerine mıhladı. Bir kere daha havaya savruluyor. Darkseid'den agresif oyun ama bunun cezasını çekecek Darkseid. Orada Madness skor almayı başardı. Şimdi içeriye Moka'yı gönderdi bir de. Moka üç kişinin arasında. Elvin geliyor yan taraftan. Sancak bombası kullandı Elvin. Mayhem'den agresif sıçra ama Madness hala hayatta. Neyhun'un da canı çok az. Neyhun hasar verip orada almayı başardı Mayhem'i. Ve Mayhem burada düşünce geri çıkma kararı alıyor Çilekler.
Çilekler burada rakibini yemlemeye devam ediyor. İçerideki görüşü almış durumdalar. Moko önderliğinde ilerlemek istiyor Oyun for Crew. Madness biraz önde kaldı. Darkside Madness'ın üzerine yöneldi. Dengeleyici geliyor. Madness şu an hasar almıyor dengeleyiciden ama onu geri ittirmeyi başardılar. Yerinde sabitlenen bir isim var. Kairos sıçradı orada. İlk düşen isim Mayhem oldu. Daha sonrasında Kairos kaybetti Çilekler. Ve en önemli kaynağını Mayhem'i kaybettikten sonra savaşmak istemiyor onlar da ama Baron'a başladı ve Kalista olduğunu unutmaması lazım burada Çileklerin. O Baron'u çalması çok zor. Neyhun'un burada ultisi yok ama üzerine gitti. Darkside'e birebir yapıyor Umut. Yetişemedi buraya. Neyhun aldı o skoru. Zonya'sını da kullandı. Burada olabildiğince zaman kazandırıyor takımına. Umut almayı başardı o skoru ama diğer tarafta Baron'u alan Kalista. Umut'u yakalayan bir Moka var. Umut buradan kaçabilecek mi acaba? Moko'nu sersemletmeye çok yakın ama otomatik saldırı menziline giremedi. Elwind. Bakalım şöyle bir Baron'a gitti Çilekler. Daha sonrasında geri çıkma kararı alıyorlar. Madness da tek başına daha ejderini alıyor. Burada ona yetişebilecek kimse yok gibi. Kadir biraz yakın ama o gelene kadar çoktan alacak zaten Madness. Biraz erken kullandı yeteneğini. Yine de bu dağ ejderini almayı başardı. Prove izleyecektik. Bir de Kalista varken.
Kas- Kalista ve Cassiopeia varken Baron'a mavi güçlendirme
Bu arada Baron'u alıyorlar üst tarafta. Diğer tarafta yakalanan bir isim var. Şimdi Baron'u görmeyi başardılar burada. Bakalım girecek mi içeri Çilekler?
tabii ki girecekler.
Kairos öne gitti. üç binde, iki bin beş yüzde, iki bine indi Baron'un canı. Umut yine çalabilecek mi bunu? Kadir çalmayı başarıyor.
Çaldı.
Işınlanla geldi Elvin buraya. Moka canı çok az ve geri çıkmak zorunda. Neyhun savaş dışında Darkside iyi pozisyon aldı. Elvin'den gelen bir afet var ama Darkside'ın hasarına dikkat etmesi lazım Oyun for Crew'un. Darkside hala hayatta. Madness'ın üzerine bir sıçra ve Darkside bu takım savaşını taşıyor Çilekler için ve katliam yapıyor Çilekler. üçte üç Darkside'da.
üçte üç Darkside'da harika bir dengeleyici. Tamamen şeyi kapatan. Fakat burada Ninja Baron yapacağız derken iki dağ ejderiniz var. Cassiopeia'nız var. Kalista'nız var. Ninja Baron'a gerek yok. Çok daha savaşabilecek durumdasınız. Bu tercihi maçı kaybettirmiş olabilir. Bekleme söylemek Evet, maçı bitirebilirler.
Maçı bitirecekler çünkü minyon dalgası da var burada Çileklerin.
Baron'la. Evet.
Darkside iki maçtır alt koridoru kurulan kampın burada e, cezasını kesiyor diyelim Oyun for Crew'a.
Aynen. Bu arada bu maçta Kadir'in yaptıklarını da unutmamak lazım. Burada Baron da çok güzel çaldı. Umut gene harika olgun bir oyun oynadı. beş sıfır yedi bitiriyor Umut. Bir Jayce oynadığı için bazen yaptığı plays'ler çok, yani e, yaptığı oyunlar fazla gözükmüyor olabilir ama en olgun Jayce nasıl oynanır bunu gördük. Ama e, şu maçı da söyleyelim. Maçın ilk bölümünü çok iyi oynadı e, Çilekler. Sonra doğal olarak takım savaşında iyi pozisyon alamadıkları için e, maçı kaybediyorlardı. Fakat en son ve en büyük hata yapan taraf Crew cephesi oldu. Ki zaten ligimizin namağlup takımı olarak, hiçbir takıma yenilmemiş takım olarak